أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أستعيذ بالله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, bize burada konuşmak düşmez. Biz adam değiliz, bir şey değiliz, bir şey bildiğimiz yoktur. Basma kalıpla konuşuyoruz. Fakat hoca efendiler ki dediler bize çık, burada bir şeyler de mecbur olduk. Hatalarımız hocalar tarafından affoluna. Şimdi muhteremler, bu dünya hayatına geldik, gideceğiz. Kimimiz mühletini dolduruyor, kimi daha başındadır, kimi ortasındadır. Gidiyoruz. Kime? Allah'a gidiyoruz. Gidiyoruz. Fakat hani hazırlığımız Müslümanlar? Hazırlığımız yok. İnsana ölümün ne zaman çatacağı belli olmaz. Hemen alır seni ha. Ne hocalarına güven, ne haciliğine güven, hiçbir şeyine güvenme efendi. Ya nerede o güleç yüzlüler? Hani o şirin sözlüler? Şimdi gayip olmuş bunlar, hiç belirmez insanlar. Bunlar bir vakit beyler idi, kapıcılar korlar idi. Gel şimdi gör bilmeyesin, bey hangi dünya kulları? Ne kapı vardır giresun, ne yemek vardır yiyesin, ne ışık vardır göresin, Gün olmuş gündüzleri. Gün gece demektir. Gündüzleri de gece olmuş orada yatanların. Gündüzleri de gece, aydınlığı da gece. Onun hiç ışıktan haberi yok. Niye gafil davranıyoruz? Niye Mevlamızdan haberimiz yok? Müslümanlar uyanık olalım ha. Artık gözümüzü açalım. Bu kafirlerin tuzağına düşmeyelim. Bunlar bizi berbat ettiler. Bunlar danslarla, modalarla, televizyonlar ile, şarkılar ile, türküler ile bu gençliği rezil ettiler, kimse kıymatsız ettiler. Allah bunların şerrinden emin eylesin. Amin. Bunlar İslamiyet'i tüketmek için uğraşacağımıza Müslüman Müslümana düşmüş. Bu ne vaziyet? Allah muhafaza buyur. Ya bize dediler ki 10 dakikada bitir bu işi. Gel de sen bitir 10 dakikada bu işi.
Devam et.
Gel de sen bitir 10 dakikada bu işi. Hadi bakalım. Tamam konuşacağız, konuşacağız. Şimdi daha vakit var, vakit var. Vakit var şimdi, durun. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki Estaizu billah. Küllü nefsin zâikatül mevt. Sümme ileynâ turcaun. Biz haddimizi biliriz. Vakit geldi mi toplusan burada durun. Küllü nefsin. Her nefis, her canlı, her can taşıyan zâikatül ölümü tadacak. Ama ölürsün, çürürsün, işin bitecek mi? Yok. Sümme ileynâ turcaun. Sonra bize döneceksiniz Allah buyuruyor.
Aman
Sonra bize döneceksiniz. Fakat şair ne diyor? Leyse men mâte fesserâhati meyyitin innemel meyyitu meyyitul ahya. Ölüp de istirahat eden ölü değildir. Öldü, cennete kavuştu, Cemalullah'a kavuştu, Resulullah'a kavuştu, o umduğunu buldu, o rahat etti, o ölü değil. Ölü ayakta gezen ölülerdir. Kalpleri ölmüş olanlardır. Dini mübin İslam'dan habersiz olanlardır. Derdimiz büyüktür. Büyük dert var. İslam elden gidiyor. Bu kafir, bu İslam düşmanı bin bir türlü dolap ile şeriat-ı Muhammediye'yi kaldırmak istiyor. Ama parlayacak. İstediği kadar uğraşsın bu melun. Parlayacak.
Yükseleceğiz. Estaizu billah. Kafadan konuşmuyoruz. Huvellezî ersele rasûlehu bil-hudâ ve dînil hak liyuzhirahu aled-dîni kullih velev kerihel müşrikûn velev kerihel kâfirûn. Huvellezî sözünde tutuldu. O Allah öyle bir Allah'tır ki Celle Şanuhu Celle Celaluhu Ersele Rasûlehu bil-hudâ, Peygamberini hidayet ile gönderir. Ve dinil hak, hak din ile, hak yol ile, şeriat-ı garra ile, ondan başka hiçbir doğru yok. Odur doğru olan. Müslümanın kitabı olan. Odur. Allah peygamberini onun ile gönderir. Mevla diyor ki, ben niçin peygamber gönderdim? Ben niçin Kur'an gönderdim? لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ. O dinini, o şeriatını, o Muhammed'ini bütün dinler üzerine galip etmek. Bütün batıl dinler üzerine, bütün kafadan uydurulma şeyler üzerine galip etmek için. Velev kerihel kafirun. Kafirler istemeseler de, patlasalar da, çatlasalar da, kudursalar da, istediklerini yapsalar da Allah'a karşı hiç kimse duramaz. Duramaz. Gördünüz mü? İslam dirilecek. Müjdeler olsun. İslam dirilecek. Ama Müslüman soruyorum sana, bu İslam dirilecek ama senin neyin bulunacak burada? Allah diriltecek bunu. Bu Müslümanlara kalırsa bu din dirilmez. Mevla diriltecek. Ama senin neyin bulunacak burada? Hiç. Yazıklar olsun. Bize yazıklar olsun. Biz hala onun bunun lafıyla meşgulüz. Şeriat gidiyor. Mekteplerde dinsizlik aşılanıyor. Senin çocuğunu imansız ediyorlar. Hacı Efendi bir tutam sakalınla rahat rahat duruyorsun. Allah olmadı, yapamadı, vazifeyi yerine getiremedik babalar, analar. Çocukları medreseye verecek. Çare budur. Bir hasta kan kaybediyor. Yaralandı, kan kaybediyor. Götürdün onu hastaneye, nasıl biliyor musun? Oluk gibi kan kaybediyor, oluk. Sen ona veriyorsun baklava, börek, komposto, iyileşiyor mu? Yok. Ne yapacaksın? O nereden kaybediyorsa orayı tamir edeceksin. O hasta kan kaybediyor. Ona baklavayla börekle o işi bitemezsin. Ona kan vereceksin, serum vereceksin. Bu millet hastadır, kan kaybetti. Neresinden? İşte bu medreselerden.
Kan verecek. Buraya çocuğunu verecek. Müslümanlık yaptı olmaz. Elhamdülillah Müslümanım demek olmaz. Bak, şimdi Müslümanlar okuduğum ayet-i kerimeye bir mana vereyim. Kul, Mevla buyuruyor ki de, ya Muhammed buyur, söyle buyur. Ey Müslümanlar, dinleyin burayı bakalım şimdi. Bakalım biz ne hallere düşmüşüz. Bakalım biz ne hallerdeyiz. İn kuntum tuhibbunallah. Ey müminler, Allah'ı seviyor musunuz? Seviyorsanız Allah'ı, de ki müminlere fettebi'uni, benim peygamberime tabi olunuz. Ki yuhbibkumullah, Allah da sizi. Ve yagfir lekum zunûbekum, günahlarınızı mağfiret etsin. Vallahu gafurur rahim. Şimdi bir derdimiz var. Bunu diyeyim size. Bu. Bizim derdimiz bu. Sakali görüyor musunuz bu sakali? İslam alameti olan, İslam'ın nişanı olan, Resulullah'ın en kuvvetli sünnetlerinden olan, usturaya vurulması haram olup bırakması vacip olan şu sakalı görüyor musunuz? Sakal, Allah'ı seviyoruz dediniz değil mi? Hep Allah'ı seviyorum iddiasında bulundunuz. O zaman bu bırakılacak. Sakal bırakılacak. Bakın, Mevla Teala Hazretleri bizi bugün buraya getirdi, bizi de buraya getirdi, bizi burada karşılaştırdı. Demin bir hadise oldu şurada. Gittik, işte bu İsmail abi var, Allah razı olsun, bu böyle gider, hep milleti bulur, emri maruf yapar. Mevla kat kat razı olsun, sayılarını yaptı. Dedi ki, şimdi bakın, emri bil maruf yapacaksın. Kime? Tanıdığına, tanımadığına. Bugün anladım o işin doğru olduğunu. Bir zat-ı muhtereme rastladık orada. Hürmetli bir zat. Selam verdim mi ayağa kalkıyor. Mübarek adam. Esselamu aleyküm aleykümselam. Kalk ayağa. Dedi ona ki şu sakalı bıraksan biraz nasihat emri bil maruf falan. Tamam bıraktım. Niçin bıraktı biliyor musun? Bıraktı ama sebebini de diyor. Ben dedi Hacı Mahmud Efendi Hazretlerine Kaddesallahu sirreh Medine'de görüştüm dedi. Medine-i Münevvere'de Hacı Mahmud Efendi Hazretleri bana dedi ki şu sakalı bırak artık, yaşlandım. Fakat ben dedi o zaman kıvırttım işi bırakmadım. Bırakmadım. Bugün dedi İstanbul'dayım dedi, Rize'ye gelmek hiç haberim yok. Birden Rize'ye düştüm.
Rize'deyim dedi. Hiç böyle bir icazet duydum ama gelmeye karar vermemişim daha, böyle bir şey yok. Zaten hastayım dedi, arabada bulunmaz, şöyle böyle gelmeyeceğim. Sabah bir rüya gösterdiler bana dedi. Ne duruyorsun da, hadi bakalım git oraya. Rüyada dedi gidiyorum, kalktım buraya geldim dedi. Bak Mevla o anda sizi götürdü yanına, dedi bana bir sakal var. Dedi bu işi Allah yapar dedi. Beni İstanbul'dan sizi nerelerden getiriyor, hiç niyetimiz yokken buluşturuyor, bana sakalı söylettiriyor, bıraksın dedi. Gördün mü? Hikmet ilahi. Bunu bırakmak lazım. Resulullah'ı darıltmamak lazım. Onu ağlatmamak lazım. O yüce Resulullah lazım olur bize sonra. Onun bize çok yardımı olacak. Bizim ona çok ihtiyacımız olacak. Bütün peygamberlerin nefsi nefsi diye bağırdıkları günde ümmeti ümmeti diye bağıran peygambere çok muhtaç olacağız Müslümanlar. Onun için bu sakalı bırak. Bir müdür dedi sana ki fabrikanın müdürü, şu makineyi çalıştır, sana ay başı şu kadar maaş vereceğim. Sen bütün gün yattın aşağı, ay başı gittin maaş isteme. Utanır mısın, utanmaz mısın? Utanırsın. Resulullah sana dedi ki, ey benim ümmetim, Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, dünyaya geleceksin benden sonra çok fitneler olacak. Benim sünnetime ittiba eden kurtulacak. İşte sana sakal benim en büyük sünnetlerimden biri dedi. Sen yapmadın. Yarın ahirette gidip de nasıl şefaat isteyeceksin utanmadan? Adam utanmaz mı ya? Adam utanmaz mı Resulullah'tan? Utanır. Onun için bunu bırakalım. Gençlere soruyoruz. Ey genç, sen sakalı bıraksın. O pisi kuruş diyorlar onlara. Uzun saç. Sen sakalı bıraksın. Bırak. Ne için bıraksın? Benim bir liderim var diyor. Kim o? Mao denilen şah. Abdestsiz, taharetsiz adam. Ona uymak için bıraktım diyor. Şahidim ben bu lafa. O genç yaşta, bir Mao denilen, abdestsiz, taharetsiz, pis, fuzur kafire uymak için. O genç yaşta bu sakalı bırakıyor da sen senin için gece gündüz ağlayan, canını veren, ümmetini bir an unutmayan Resulullah için sakalını bırakamayacak mısın yahu? Daha hala ne durumdayız? Daha hala uyanamıyoruz. Daha hala anlayamıyoruz. Yazıklar olsun bize.
Müslümanlar, benim derdim budur. İslam nişanı sakal. Sakalsız adama selam verecekten tereddüt ediyorum. İstanbul'da kaç kişiye veriyorum, almıyor. Ne bileceksin 72,5 milyar Yahudi midir şey midir? Sakal, İslam nişanı, İslam alameti. Adam diyor ki sakal bırakmadan mahallemde selam veren yok idi. Sakal bıraktım, selam almaktan iş yapamıyorum. Sen ne diyorsun? Resulullah'ın sünnetiyle oynuyor musun? Bu sakalıyla oynuyor musun? Bu ne büyük bir sünnet seniyedir biliyor musun? Resulullah buyuruyor ki "Haliful müşrikîn." Ey benim ümmetim, kafirlere benzemeyin. Müşriklere muhalefet acıdır efendiler. Hak acıdır. İnsan zorlanır hak söylenince. Fakat denmesi lazımdır hakkın. Hak söylenmesi lazımdır. Ve söyleyeceğim. Şu anda gerçek olan bir şey konuşuyorum. Bir, Müslümanım diyen, haşa huzurunuzda siz hepiniz sade bir cemaatsiniz, bulunmaz bir cemaat. Şu anda git Rize'nin çarşısına hep Müslümandır değil mi? Müslüman. Bir tane al bir tane adam, Müslüman. Elhamdülillah Müslümanım diyor bu adam. Bir de Avrupa'dan gelmiş olan bir turist. Çağ. Bir de bunu al. Yan yana otur. Bak bakalım. Kafir, müşrik pantolon giyiyor. O da o ceket o da. O kravat o. Gördün mü şimdi? Resulullah ne diyor? Kafire benzemeyin hani? Benzedik. Bu kisve-i Muhammediye taşımadık. Kafirlere benzemeyeceğiz. Müslümanın evinde televizyon, kafirin evinde televizyon. Müslümanın buzdolabında şarap, kafirin buzdolabında şarap. Müslümanın evinde çıplak gazete, kafirin evinde çıplak gazete. Müslümanın karısı çıplak, kafirin karısı çıplak. Hani Müslümanlık? Laf yok artık. Elhamdülillah Müslümanım. Ne demek bu canım? Müslümanlık pazarda mı alıyorsun elhamdülillah ile? Amen. Ya bu işler oyuncak değildir. Bu işler şaka değildir. Bunlar boş lafıdır. Söylenmesi lazım olan. Onun için biz diyoruz ki Resulullah'a uyalım. Onun sünnet seniyesiyle ittiba edelim. Onun yolundan gidelim. Yarın bizi kurtaracak olan O'dur. Yarın bize yardım edecek olan O'dur. Yarın bize lazım olan O'dur. Onsuz bir iş yapamazsın. Onsuz sıratı geçemezsin. Onsuz Havz-ı Kevser'den içemezsin. Onsuz defterini sağdan alamazsın. Odur senin önderin. Odur senin liderin. Odur senin peygamberin.
Allah!
Ona uy, ona uy. Onun yolundan ayrılma. Kafire uyma. Senin için gece gündüz ağlayan, ümmetin ümmetin bağıran Hazreti Muhammed'den ayrılma. Ayrılma ondan. Ya haktır, acıdır. Bak zaten acı olur. İnşallah buradan söz alacağım şimdi. Burada mücahitler var. Onlardan söz alacağım. Ben Allah Resulüne uymak için sakal bıraktım diye kalkacak mücahitlerden söz alacağım şimdi. Ya söz alacağız. Bizim davamız odur. Müslümanlık artık görünecek, artık açıklanacak, İslam yücelecek, İslam ezik olmayacak, İslam esir olmayacak, İslam böyle köşesinde kalmayacak. Kalkacak ayağa. Onun yeri yükselmektir. Kitabullah'ın makamı üstünlüktür. O burada duramaz. Bu sarığın yeri yükselmektir. O kalkacak onlar. Gözükecek onlar. Bu kafirler artık korkacak. Korkacak bunlar. Yeter İslam'ın çektiği de. Yeter Müslümanların çektiği. Neler çekti bu millet? Yeter. Yeter. Daha yok. Şimdi Müslüman kalkacak ayağa. Dinine, imanına hiç dokundurmayacak kimseyi. Konuşturmayacak kimseyi. Bu gerçek. Şimdi bazıları da derler ki, çok ağlattık biraz da girelim. Karıdan korkuyoruz. Hani karı izin vermesi diye bir şey var mıdır böyle kitaplarda? Karıya soracağız. Karı diyecek bize ki bırak, o da bırakacak. Böyle bir şey var mıdır? Bir gün Gebze'ye gittik. Gebze müftüsü de kürsüde. Müftü indi kürsüden, Allah razı olsun, tevazulu adam. Sayılarını arttırsın Allah o insana, sakallı. Müftü indi, Şakir hocamız vardı, onu çıkarttı. Şakir Efendi şimdi vaiz etti, vaizden indik, bir tane adama sakal diyoruz. Hoca bir hafta evvel sakallıydım dedi. Bir hafta evvel sakallıydım, şimdi sakalı kestim. Adam. Ulan ne oldu? Dedi ki, ya bu bizim karı ölüyordu dedi. Hastanelere bilmem nelere bu sakalı kesmekten kestik. Ne oldu? Karı meğersem dedi adama ki bu sakalı keseceksin. Adam dedi ki kesmeyeceğim. İlla keseceksin. Ya kesmeyeceğim. Ne oldu bu sefer? Karı yuttu hapları, basmışlar ha. Yuttum diyor. Gece başladı kıvranma. Ölüyor karı. Adam aldı onu Gebze hastanesine götürdü bilmem ne. Dediler karı gidiyor. Herif gidiyor. Karıda bir şey yok. Herifi geberdi.
Bu ne vaziyet? Hani Müslümanlık? Gördün mü ahmak adamı? Dedi ona ki ya sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın ya? İstiğfar et, hemen yine sakalını. Hoca, karıyı boşayacak mıyım? Yok, gidemez. Bu sakalı bırakacak. Ondan sonra ne yapacaksın? Bu başka şeyler için bilezikler alırsın. Küpeler alırsın, gerdanlar alırsın şeyler. Sakal içinde alacaksın bilezik, karıyı hoşnut etmek için. Ha işte bu, sen de razı ol, bak bana yüzde sevabı var, sana daha iyi yüzde sevabı var, şimdi razı edeceksin, okşayacaksın bilmem ne. Vaziyeti idare edeceksin bunu. Budur. Karıya sorulmaz. Sakal karıya sorulmaz. Niçin sorulmaz? Niye kesme de ondan sonra sorulur mu sorulmaz. Şimdi Mevla Teala hadis-i kutsi'de buyuruyor. Benden sonra, yani ben Mevla'yım, Mevla buyuruyor. Benden sonra bir kimseye daha secde edilmesini murad etseydim. Bana secde ediliyor. Benden başka bir kimseye daha secde edilecek. Bunu isteseydim ne yapardım? Kadına derdim ki, ey kadın, kocana secde edecek. Derdim bunu Allah buyuruyor. Demek kadın kocasına o kadar bağlı. O kadar bağlı. Nerede kalacaksa secde edecek kocası. O kadar. Peki. Erkek, tersi oluyor tabii. Erkek de kadın üzerine tayin. El-ricâlü kavvâmûne alen-nisâ. Erkekler kadınlar üzerine taindirler, hakimdirler, onlar üzerine amirdirler. Amirdirler. Tefsir-i Keşşaf'ta El-Ricâlü kavvâmûne alen-nisâ'nın tefsirinde diyor ki, erkekler niçin kadınlar üzerine taindir? Niçin erkekler kadınların amiridir? Çünkü erkekler sarık ve sakal ashabıdır. Sarık ve sakal kendisinde bulunan memur olamaz, o amirdir. Onun için erkekler kadınlar üzerine tayin. Kadınların böyle muhafızıdır, gözeticisidir. Erkek kadına bu kadar hakimdir. Fakat iyi dinle burayı. Kadına erkek saçını kestiremez. Kadına ne derse kadın dinlemeye memurdur. Kadının ziyneti saçıdır, onu kesmesi haramdır. Dolayısıyla erkek kadını ne kadar zorlarsa zorlasın, kadın her şeyini dinleyecek, saçını kesmekte dinlemeyecek. Çünkü ziynetidir. Sen kadına bu kadar amir olduğun halde, kadın senin bu kadar emrin altında olduğu halde, sen kadına saçını kestiremiyorsun da, kadın sana nasıl sakalını kesiyor?
Kestiremez. Kadın sakal kestiremez. Kadına uymuşlar sakal kestiremez. Millete uymuşlar sakal kestiremez. Hoca, hoca ne oluyor? Zaman bozuktu hoca. Bu zamanda sakal bırakmak biraz tehlikeli oluyor. Zaman bozuk. Ben şöyle diyorum. Müslümanlar zamana uymayacak. Ya nasıl? Zamanı kendine uyduracak. Zamana uymayacak. Sakal kesiyor. Niçin? Zamana uyacak. Sen zamana uyarsan içki içmen lazım. Zamana uyarsan kumar oynaman lazım. Zamana uyarsan zina etmen lazım. Zamana uyarsan dinsiz olman lazım. Zamana uyarsan kafir olman lazım. Bu zamana uymak. Ya nasıl? Zamanı kendine uyduracaksın. Zamanı bu şalvarına, bu cübbene, bu sarığına, bu sakalına uyduracaksın zamanı. Uyduracaksın. Müslümansın sen. Mevla'nın sesi çok. Şimdi sakal bırakanlar ayağa kalksınlar. Ben Allah için sakalımı bıraktım. Allah senden razı olsun. Dünyanın ahiretini mamur etsin. Cennetiyle cemalinle müşerref etsin. Daha kalksın bakalım. Allah razı olsun. Kalk kalk, dua edeceğiz. Daha yok mu? Hani pehlivanlar, hani aslanlar? Hani? Allah razı olsun. Resulullah'ı ağlatmayın. Ayakta durun. Daha var mı? Kalksın bakayım pehlivanlar. Kalksın. Haydi. Bekliyoruz. Resulullah'ı ağlatmayalım. Dur. Allah senden razı olsun. Dünyanın ahiretini mamur eylesin. Kalksın bakalım. Daha yok mu pehlivan? Aslan yok mu daha aslan? Hadi bakalım. Resulullah. Resulullah'a uyulacak. Ona tabi olunacak. Kalk. Resulullah'ı ağlatma. Allah senden razı olsun. Kalk kalk razı olsun. Mevla. Saygı ayakta durun. Daha var mı? Daha sakal bırakan kalksın bakalım. Daha var mı? Dini mübin İslam için, Resulullah için bu sakalını azat edenler. Kalksınlar bakalım. Haydi. Köpek yanında bir millet görmüyor. Kalkın, kalkın, kalkın. Ah, Allah razı olsun senden. Kalkın. Hadi bakalım Müslümanlar. Uyanın artık. Allah'ın Resulü'nü ağlatmayın. Üzmeyin onu yeter. Resulullah ağlaya ağlaya öldü. Kalk. Daha var mı? Şimdi bakın bir misal vereyim, ondan sonra bırakanlara dua edeceğiz. Şimdi iki kefeli bir terazi kabul ediyorum. Kafamdan uydurdum bize. Kabul iki kefeli. Bir kefesine, terazinin bir tarafına Allah var.
Şimdi neyi bırak? Resulullah var, Ashab-ı Kiram var, Evliyaullah var, Esfiyaullah var, Mevla'nın sevdiği, seçtiği bütün kulları var. Bir terazinin üstünde. Onlar ne diyorlar sana? Allah, Resulullah, kardeşliği bırak. Bir tarafında da şeytan var, nefis var, daha değilse karı var, çoluk çocuk var. Sen Müslümansan Allah tarafını seçeceksin. Resulullah tarafını seçeceksin. Bıraktım diyeceksin. Hiçbir engel, mani tanımayacak. Müslüman katiyen yani. Çünkü bu terazidir. Bundan asıl yok. Bırakın. Allah razı olsun. Ben razı olsun. Devran geçiyor. Çarpsın. Müslümanlar çarpsınlar. Resulullah'ın, Allah'ın terazisini aşağı vurup da nefsin terazisini kaldırmasınlar. Nefsi indirsinler. Nefis seni ateşe sokmak için uğraşıyor. Resulullah cennete sokmak için uğraşıyor. Sen seni cehenneme sokmak için şeytan diyorsun. Cennete sokmak için Allah'ın diyorsun. Karını terazini bilmiyorsun. Ahlaksız olsun. Baksın şeytanlar. Hayır. Ey genç, sen de kal. Allah razı olsun. Allah razı olsun.